Bize Göre Airsoft kanalından herkese merhabalar. Bugün Airsoft Strike Ömer'le A V M'deyiz. BOGY Airsoft takımıyla güzel bir oyun oynayacağız. Oyunumuzdan kareleri birazdan sizlerle paylaşacağız. Hadi o zaman alana geçelim. Aynen. Birazdan Ercan abinin kafasına bomba düşecek.
Benim kafama bomba düşecek birazdan.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Uzun mesafeli alıyorsun abi.
Bugün sizlere Airsoft Strike Ömer'le A V M'de BOGY Airsoft takımıyla oynamış olduğumuz oyunun görüntülerini paylaşacağız.
O tarafa kim geçiyor?
Biz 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 böyle.
Gel. Şu tarafa geçelim. Sinan abi siz işte Seyit abi sen, Mert abi oradan gidin. Üçünüz abi, olur mu? Biz de buradan gidelim.
Amaç ne? Şey mi? O imha etmek mi?
Abi aynen böyle çaprazlama işte. Onlar zaten buradan
Vura vura
Hani o adamı bize alırsak o ortada dolaşsın zaten.
gelecekler.
Tamam, biz o zaman destek sağlayacağız zaten.
Sağdan sıkın ki adamlar geçmesin.
Hadi gelin geçin abi o tarafa. Sinan abi hadi.
Abi bu kötü oldu. Koşun.
Bu oyundaki görevimiz karşı takım oyuncularını etkisiz hale getirmek ve binayı ele geçirmek.
Beyler. Tarayın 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 çıkmasınlar.
Arkayı kullanmak yok değil mi Kerem?
Amına koydum bir dur. Kerem.
Kanka üç kişi var. üç kişi var.
Kerem tacizde kanka, Umut abi hemen şu arkaya uçuyor.
Abi siperden düşürme.
Uçuyoruz.
Siperden düşürme. Adam bakıyor buraya. Çıkma. Çıkma. Ben onları içeri sokacağım, bekle.
Şu dibe yapış. Dibe yapış.
Tamam.
Oğlum sen oradan sıkarsan biz bizi vurursun.
Bak. Abi o zaman çıkamazsınız.
Kerem şey yapacak, tacizleyecek. Ya da, ya da sen de arkadan Kerem'in yanına.
Tamam. Kerem karanlık oda Kerem. Çık çık çık. Sabahtan beri destek verdik. Çıkmadın mı?
Mustafa abi dokundular ha.
Tamam. Adamlar aldı. Kerem sıkacaksın, ben kaçacağım. Tara birazcık kardeşim. Bana da say.
Koru beni, koru beni.
Göremiyorum şu an, bekle bir.
Bekle, sıkma, sıkma. Sıkma.
Çıkan var Kerem. Kerem çıkan var.
Vuruldu Ercan abi, vuruldu.
Çık sıkma sıkma. Benim attığım yerde ikinci ikinci direk. Vuruldu vuruldu. Kerem ilerle. Vuruldu vuruldu. Bekle bekle Kerem sıkma. Kerem sıkma. Kerem sıkma.
Emir sen niye ağlıyorsun lan senin yok diye?
Orada mı? Şevket. Aha, Emir'in en sevdiği şey. Ya sus be. Hey dostum, senin tek sorunun ne biliyor musun? Bilmiyorum.
Babam bana hep derdi, oğlum derdi, büyüyünce ne olacaksın?
Ben de ona hep derdim ki de siktir lo.
Derdim ki babacığım YouTuber olmak istiyorum derdim. O da bana aynen şöyle derdi, vallahi karşısına oturur konuştururdu. Aynen bir gün aldı konuşuyor. Dedi ki babacığım YouTuber olmak istiyorum. Şöyle bir döndü. Böyle ünlü olmak için.
Hadi başlatalım.
Yapsana lan.
Hadi Şevket gel, çenen düştü gel.
Kerem nerede lan?
Kerem karşı takımda. Kerem karşı takımda. Haberiniz olsun.
Ya.
Ne?
Niye abi?
Herkes bilenmiş yalnız.
Mustafa abi gelecek ya.
Karşı takıma geçtiğim için arkadaşlarım bana birazcık bileniyor.
Hadi başlayalım, Mustafa abi gelmeden en azından bize gelmesin iple tarayalım birazcık. Bunlar kayıt altında ama <laughs> hadi gidelim.
Hadi başlat direkt.
Bana ver en sevdiğim.
Yırtıl dedim abi. Vurmadım o ya. Oh! Oğlum götünü çek, götünü çek.
Lan iki kişi sığmayız buraya.
Biri sen olunca.
Oyun görüntülerini Uğur abinin kask kamerasından izlemektesiniz. Benim kameram oyun esnasında bozulduğu için ikimizin görüntülerini kullanamadık.
Bak Kerem solda. Emir bir basamak git.
Bir sonraki videolarımızda her ikimizin de kask kamerasından olan görüntüleri sizlerle paylaşacağız.
<laughs> Vurdum onu. Aha kafası yaraldı.
Falso verdim lan. <laughs> Ben çıkacağım Kerem, Kem, Emir. Oğlum. Şşt. Evet sola geçti. Oğlum kaçamıyorum lan, ne yapıyorsun?
E be ama ya. Hadi lan hadi.
Kaçacağım sola.
Burada arkadaşımız düştüğü için oyunu durdurmak zorunda kaldık.
Ya abi tekrardan başlatacağız. Geç yerine herkes yerinde.
Yeni oyun başı değil mi?
Yeni, yeni oyun değil, herkes yerinden devam etsin. on, dokuz, beş, üç, iki, bir, başladı.
Matematik hocana sokayım. Aa! Arkamdan vuruldum lan. Böyle bir şey var mı? Arkamdan vuruldum. Arkamdan kim?
Loader'ını alıyorum. Al dedi.
Ercan Bey hazır mı?
Alabilir miyim yok. Alıyorum. Alıyorum tamam.
Hazır mı?
Hazır mıyız?
Ya basacaksın oğlum onu.
Ananı sikeyim, kaçıp kalkamıyorum.
Çok ağır vasıtasın ya.
Oyun tarzımızı seri oyun modu yaptık. Yani vurulan kişi başlangıç noktasından tekrar canlanıp oyuna katılıyor. Bu sayede seri ve bol çatışmalı oyunlar yapmış oluyoruz.
Kim sıkıyor ya? Yakınsın, geçeydin. Aa, vuruldum. Vurulan çıkıyor. Vurulan çıkıyor. Gelip alman lazım. Vurulan çıkıyor. Aa, bir daha niye vuruyorsun? Vurulan çıkıyor. Arkaya geliyorum değil mi? Tamam. Koyayım, ne tehlikeli yerde kaldım. Taramalı yok. Taramalı yok.
E var dendi.
Öyle dediler.
Arkadayım. Yok. Ben de şu an Şevket kullanıyor A R P'yi. Koş koş. Aa, götümden vuruldum. Anın vuruldum. <laughs> Vuruldum. Allah'tan maske vardı. Vuruldum. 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 Siper alıyorum. Ulan kim vurduysa fena vurdu.
Ben de vuruldum amına koyayım, dur. Aa, hala vuruyor amına koyayım. Vursanıza lan, vuruldum ben.
Mustafa abi yapıştırıyor. Aa, bir daha vuruldum. Vuruldum. Abi ben tarayayım mı? Kafasını vurdu.
Kafasından vuruldu. Oğlum Mustafa abi deşti bizi abi ya.
Koydu.
Oğlum sikti böyle. Hayır, makine de sağlam onun var ya.
Yüzüme bir vurdu.
İnletiyor yani geldi.
Pil, buradan ses çıktı bak, bu yumuşaktan. Şak dedi.
Ercan abi kafanı. Ercan abi kafanı. Pardon, otoda kalmış.
Uf, kafadan vurdum. <laughs> Pardon. Burayı bir tarasa var ya beş kilo. Mert abi bizden mi Kerem? Mert abi bizden mi? Tamam. Mert abi çimde abi.
Atacak bir şey.
Ulan bir yere değdi ama.
Tuvaletini oradan geliyor ya.
Kanka bir öbür sağa koşsam var en azından.
Ben mi?
Hı hı.
Koşacağım koşacağım onu kolluyorum da.
Vuruldum. Kameramdan vurdunuz. Bekliyorum. Gireceğim birazdan.
Vurulan giriyor. Giriyor giriyor gelmiyor. Kanka durdum da aynı yerden başladık. Ercan abi yön ver. Bir dakika, oyuncak bozuldu, ben çıkıyorum. Ya ben bu ipneyle seri mi oynasaydım ya? Benim pil bitiyor ya. Beyler ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum. Vurulan çıkıyor. Vurulan geliyor. Vurulan geliyor. Çıkıyorum çıkıyorum, pil bitti.
Bir daha mı oldu aynı soru?
Kanka pil bitti ya. Demek ki ondan kesti. Ben çıkıyorum. Vurulan çıkıyor. Abi gözlük takmadan girme ya.
Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Yakın mesafe oynuyoruz.
Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Arada kalır. Senin çocuktan al istersen gözlüğü, öyle bak.
İzlediğiniz için teşekkürler.